Ben Godzilla. Güneş battığında saldırmaya başlayacağım.
Hayır olamaz. Güneş batmadan bir an önce buraya güvenli ev yapmalıyız Tarık. Olamaz, televizyonda bir şey olmamalı. Hadi başlatma televizyonuna kanka. Sınırlı yaratıcılık modundayız. Hemen burayı güçlendirelim. Hayır, Godzilla'dan çok korkuyorum. Aha gidiyor arkadaşlar, saldırmadı ama güneş battığında saldıracak. Babacım koyu bizi.
Evet aşkım, lütfen. Bırak, ölmek istemiyorum, bırak.
Olamaz, güneş batmak üzere, bir an önce geliştirmemiz lazım. Televizyonum bitecek. Of Tarık, televizyonunu mu düşünüyorsun ya? İlk önce şu külüstür evi kaldırarak başlayalım. Babacım ne yapıyorsun? Çok tehlikeli. Dur oğlum dur dur. Etrafı geliştireceğiz. Patlamaya karşı dayanıklı elmas bloğu kullanacağız. Aferin Tarık sana, aferin. Bunu nasıl düşündün? Düşündüm işte. Aferin sana. Hemen arkadaşlar şöyle örümcek kızın, örümcek çocuğun, papağanın ve Tarık'ın televizyonun etrafını kırılmaya karşı, patlamaya karşı dayanıklı elmas bloklarla kaplayalım. Hayır hayır, gözlerime inanamıyorum. Güneş batmak üzere. Buraya doğru batacak. Şu taraftan batacak Tarık. İlgilenmiyorum, hızlı olalım. Evet, hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Tamamdır, böyle harika oldu. Girişi nerede, camı nerede bunun? Tamam işte kapı yapacağız şimdi şuraya. Şuradan bir tane kapısı olsun. Zemini çimenden patlar ki bu. Tamam o zaman şöyle yapacağız Tarık. Zemini de kırılmaya karşı, patlamaya karşı dayanıklı özel çimen bloğuyla kaplayacağız. Öyle bir şey var mıymış? Var tabii ki de Tarık. Bak bu çimen bloğu özel çimen bloğu. Normal çimen bloğundan farklı. Patlamaya karşı dayanıklı. Tamam o zaman ondan kaplayalım. Evet, direkt zemini bununla kaplayacağız arkadaşlar. Hemen şöyle kaplayalım. Hatta bir saniye, biz niye onu kullanıyoruz ki oğlum? Tahtasını kullanalım direkt. Tamam, tahtası varmış. Tahtasını kullanalım. Evet, bence böyle daha güzel oldu. Oh be, televizyonum yerinde duruyor canım televizyonum. <laughs> Ya Tarık başlatma televizyonum. Ne bu televizyon aşkı böyle ya? Televizyonumu seviyorum, seni ilgilendirmez. Şimdi başka ne eklenebilir? Cam eksik, cam ekleyeceğim. Dur Tarık saçmalama. Bu ne oğlum? Cam. Oğlum saçmalama, bu kırılan cam. Kırılmayan cam koymamız lazım. Ya ne olacak oğlum? Godzilla kocaman zaten, camdan geçemez. Aa. Oğlum ama patlatabiliyor ve lazer fırlatıyor. Deli misin sen? Bu camdan yerleştiremeyiz. Onun yerine patlamaya karşı dayanıklı cam kullanacağız. Bak bu camdan yerleştireceğiz kardeşim. Olabilir, mantıklı hocam. <laughs> Of Tarık ya. Bloğu o kadar iyi seçiyorsun ama camı seçemiyorsun kardeşim. Şimdi evin etrafını şöyle camla kaplayalım. Baba cam kırılmaz mı? Hayır kırılmaz oğlum. Oğlum ne yapıyorsun Tarık, o değil. Pardon, özür dilerim. <laughs> Of Tarık şapşalsın. Bu camdan, bu camdan. Tamam kardeşim. Tarık güneşin batmasına çok az kaldı. Baksana dağa yaklaştı bile. Hızlı olmamız gerekiyor. İyi, camları tamamladık ama kapı lazım. Dur ben güzel bir kapı koyacağım. Tarık o ne Allah aşkına ya? Bu ne oğlum ya? Üstü Paris altı Şırnak oldu bunun resmen ya. Bu kapı olur mu hiç? Ne koyacağız oğlum? Kapı işte, onun da mı İşi var. Var tabii ki de Tarık. Patlamaya karşı dayanıklı kapı koyacağız. Özel metal kapı. Saçmalama oğlum, böyle bir şey yoktur. Var Tarık var. Nükleer kapı var bak. Nükleer kapı bu. Nükleer bombaya karşı dayanıklı. 5000 megaton TNT'ye karşı dayanıklı bir kapı bu. Güzelmiş. Çok anlamam megaton kegaton. <laughs> Şimdi bir de bunu arkadaşlar özel şifreli bir sistem kuracağız. Bu sistem şöyle olacak Tarık. Sadece şifreyi bilenler kapıyı açabilecek. Şöyle şifreyi belirleyelim. Şifremiz 123 123 Tarık'cığım. Aman ne kadar zor bir şifre. Oha yani. Godzilla bunu tamir edemez. <laughs> Godzilla bir kere bunu açamaz Tarık ya. Nasıl açsın oğlum? Boyu çok uzun zaten. Evet bayağı kolay ve zor bir şifreymiş. Evet Tarık ama çıkışımız biraz zor olacak. Onun için de içeriye de aynı şeyden koyacağım. Tamamdır. O harika oldu bence. Evet harika, çok güvenli.
Aşkım burası biraz sıcak oldu. Klima ekler misin? <laughs>
Hemen hallederim hanımefendi. Klimacı Tarık geldi. Klimacı Tarık. Açın kapıyı. Tarık sen ne ara buldun da aldın o klimayı? Oğlum ben klimacılık yaptım. Ben 40 yıl klimacılık yaptım. Tarık sen 40 yıldır yaşamıyorsun bile. Ne klimacılığı? Şimdi dış koyacağız dışarı. <laughs> Tarık o arkadaşlar nasıl böyle hazırlıklı olabilir ya? Aşırı hazırlıklı. Resmen örümcek kızın klima isteyeceğini böyle tahmin etmiş gibi.
Tamam aşkım tamam, bu kadar yeter ya. Buzlar ne olacak ya? <laughs>
Ya biz klimalarla niye uğraşıyoruz Tarık? Güneş battı batacak oğlum, lazerle kaplayalım. Şu an henüz o kadar güvenli değil. Godzilla burayı lazeriyle patlatır. Evet doğru diyorsun. Televizyonumuzu korumalıyız. Ya ne televizyonu Allah aşkına, ne televizyonu? Gel kanka şimdi buraya lazer sistemi yapacağız. Ama ondan önce şu çimen blokları güvenli hale getirmek istiyorum. Yazacağım özel bir komut sayesinde bunları kırılmaya karşı dayanıklı çimen bloğuna dönüştüreceğim. İşte bu harika. Ne işe yaradı şimdi bu? Ne işe yaradı? Ya Tarık ne işe yaradı diyeceğine çalış. Şimdi şöyle direkler eklemeni isteyeceğim kanka. Şöyle direkler yap ama elmas bloktan yapacaksın, tamam mı? Tamam, dört bir yana direk yapıyorum. Evet direkt yap. Bu diğer şu tarafları da yap böyle. Dört köşeye de yapacaksın kanka. Bunlara lazer ekleyeceğiz. İnşallah hocam, inşallah ekleriz. Ekleriz hocam, merak etme sen, merak etme. Ya arkadaşlar şu zamanı durdurmamız lazım oğlum, çok az kaldı. Batıyor batıyor. Alo. Bak az önce güneş buradaydı, buraya geldi. Aa! Sen rahat ol oğlum, ben lazerleri yaptım. Biraz yardım et de tamamlayalım hızlıca. Vay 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 Tarık sen ne ara yaptın ya? Yapıyoruz kardeşim, benim adım Lazerci Tarık. Vay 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 Tarık'a bakın arkadaşlar. Lazerle neredeyse tamamlamış bile. Ben bu tarafa yapıyorum. Tamam sen o tarafa yap kanka. Ben de şuraya yapacağım. Oğlum bu lazerler neymiş böyle ya? Hemen bir deneyeceğim arkadaşlar. Hayatta kalma moduna geçeceğim. Baksanıza alevli alevli bir şeyler yapıyor oğlum. Hemen şuraya da ekleyelim. Tamamdır, hemen bir deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım ne kadar hasar veriyor. Oo, Vay vay vay, yakıyormuş. Evet, dikkat et koçum, affetmez vallahi. Oğlum çok iyi. Bunlar Godzilla'ya bayağı bir engel olacak biliyor musun? Aynen öyle, çok güzel olacak. Güzel güzel, aferin Tarık, harikasın. Bence bu lazerlerin dışına da lav ekleyelim kanka. Lavımız da olsun. Godzilla buraya gelemeden yanıp tutuşsun kanka. Benim bildiğim kadarıyla Godzilla lavda yanmıyor. Lavda yanmıyor mu? O zaman lazerde de yanmaz. Öyle iş mi olur kardeşim? Öyle, ben öyle biliyorum kanka. Eyvah, inşallah arkadaşlar Tarık'ın bildiği gibi değildir ve Godzilla lavda yanıyordur kardeşim. Bence yanmıyor. Bence yanıyor Tarık ya. Bence yanmıyor, göreceğiz. İnşallah yanıyordur Tarık ya. Şom ağzınla konuşma artık şimdi. Şom ağzısın sen ya. Yo, hiç de şom ağzı değilim. Benim ağzım normal, şom değil benim ağzım. <laughs> Hayır Tarık, şom ağzısın derken yani mecazen diyorum kardeşim. Ben mecazen, cecazen, kecazen anlamam. <laughs> Ne diyorsun Tarık ya? Oo, dikenler bekliyorsun. Tamam kanka, ben de dikenler ekleyeceğim. Şöyle arkadaşlar evimizin etrafını dikenlerle kaplayalım. Bunlar böyle elmas dikenler ve kesinlikle Godzilla'ya yüklü miktarda hasar vereceklerdir. Oğlum batıyor batıyor. Olamaz. Ufuk çizgisine çok yaklaştı. Şuna bakın. Harbiden oğlum, güneş kısa sürede nereden nereye geldi? Batmak üzere. Evet, battığında Tarık büyük ihtimalle sınırlı yaratıcılık modumuz bitecek ve hayatta kalma moduna geçeceğiz. Sonra Godzilla bize saldıracak. O yüzden kendimize şöyle bir zırh odası, silah odası, hatta ve hatta böyle sığınak gibi, böyle gizli kaçış rotası gibi bir şey yapsak çok iyi olur. Evet bence de, çünkü hayatta kalma modunda zorlanırız. Evet, ailem için, örümcek çocuk, örümcek kız için, papağan için böyle bir şey yapmamız gerekiyor. Evet, televizyonum için de aynı zamanda. Ya Tarık sus Allah aşkına, kim bağlar senin televizyonunu? Ben televizyonumu seviyorum, aramızda duygusal bir bağ var. Ya Tarık saçmalama, televizyonunla mı evleneceksin? Televizyonunla mı sevgili olacaksın? Çocuk yapacaksın? Evet, ben televizyonumu çok seviyorum. O benim biricik televizyonum. Allah'ım ya Rabbim ya. Tarık resmen televizyonuna aşık arkadaşlar. Ben onsuz yapamam, o da bensiz yapamaz. Altı üstü bir teknolojik alet Tarık ya. Bu kadar büyütme. Bana ne, ben büyütüyorum, büyüteceğim. Şimdi evin üzerine arkadaşlar bir pervane sistemi yapacağız arkadaşlar. Bu pervane dönecek ve bildiğiniz dönen bir testere olacak aslında. Şöyle tam evin ortasına sistemi yapmaya başlıyorum. Hadi bakalım. Nasıl yani Ferited Bey? Birazcık yaptığınız buluştan bize de bahseder misiniz? Aa? Tamam bahsedeceğim, bekle. Hemen arkadaşlar şöyle yapıştırıcılar koydum. Şimdi bu yapıştırıcılara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sen de 10 tane blok geç. Tamam, 11. 11 değil, 10, 10. Tamam şaka yaptım, 10 zaten. Oğlum 10 da değilmiş, 9'muş. Allah Allah. 9 yapmışsın Tarık. Hemen arkadaşlar bu da 10. Hepsi simetrik olsun. Tamam 9 ya. Tarık 9 yapıyorsun. 10 değil bunlar. Hepsi 10 oğlum. Tamam olmuş Tarık, kusura bakma. Şöyle şunu da yapalım. Tamamdır Ferited ailesi. Şimdi bunlara ne yapacağız biliyor musunuz? Bunlara şöyle testereler ekleyeceğiz. Şuradan testere ekleyelim. Sen de diğer taraflara ekle Tarık. Bu böyle kendi ekseni etrafında dönecek ve hasar verecek. Vay, güzel buluş. Sen Nikola Tesla mısın? Ya Tarık bir sus Allah aşkına, ne diyorsun? Boş boş şeyler ya. Hemen arkadaşlar. O dur Tarık, koyamadık buraya Blue. Bakalım çalışacak mı? Hadi bakalım. Woohoo, çalışıyor. Hasar vermiyor bu. Veriyor oğlum, veriyor. Dur dur. Biraz hızlı döndürmemiz gerekiyor bunu. Ama şu motor kısmına bir gelebilirsem abi kafama çarpıyor. Gelemiyorum. Kafama çarpıyor, o yüzden şöyle geleceğim. Ve bunu birazcık arttıracağım arkadaşlar. Woohoo! Bayağı hızlı dönmeye başladı. Oo, başım dönüyor. Anam babam yardım edin. <laughs> Vay arkadaşlar, baş döndürücü. Şöyle hatta dönelim. Oğlum bu ne? Vallahi dönme dolap gibi arkadaşlar. Şöyle bir deneyelim, bir test edeceğim arkadaşlar. Hayatta kalma modundayım bakın. Oh! Çok harika. Evet harbiden süpermiş oğlum. Bu milli fırlatıyor. Evet, Godzilla giremeyecek bu sayede. Gel bakalım Alper, canım dostum benim. Sana ihtiyacımız var. O ne Tarık öyle ya? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapacağız demir golemi? Oo, böyle bildiğin gibi demir golem değil. Bu geliştirilebilen özel demir golem. İsmi Alper. Allah Allah, Alper mi? Merhaba Alper.
Merhaba, ben Alper.
<laughs> Oğlum ne biçim sesi var bunun? Baya kalın. Aa, oğlum bu geliştirilebiliyor harbiden. Evet, buna bir şeyler koyacağız ve çok gelişecek. Dur bakalım ben. O şey geldi, ekranı geldi. Hemen bir şeyler koyalım arkadaşlar. Mesela minigun koyacağım bir tane. Bir tane silah koyacağım şöyle. Oha! Bu ne oğlum? Tabii bu Terminator. Alper Terminator golem. Her şey yapabiliyorsun. Vay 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 vay. Vay anam vay vay, baksanıza. Her şeyi ekleyebiliyoruz. Eline de bir tane kılıç ekleyeceğim şöyle. Eklenebiliyor mu? Ohohoho. Oğlum var ya, bu çok iyi korur he. Yani güzel bir koruma sağlar. Evet evet, bence de kanka, harika düşünmüşsün ya. Bir tane de kalkan ekleyelim arkadaşlar. Kalkanı ekleyebiliriz. Of of, kalkanı da ekledik Ferited ailesi. Başka ne ekleyebiliriz? Plazma kanon varmış. Bayağı bir şeyler ekleyebiliyoruz. Ama dur, upgrade yapabiliyoruz mesela. Bir tane upgrade yapalım şöyle. Zümrüt upgrade'i. Oğlum zırhlı oldu bu. Vay vay, bayağı güçlendi. Evet harbi Alper oldu bu sefer ya. Dostum kendini güçlü hissediyor musun?
Sizi koruyacağım.
Vay vay vay. Bayağı iddialı be. Bu bence Godzilla ile savaşır Tarık tek başına. <laughs> Evet, bence bu tek başına alt eder onu. Oğlum o nasıl bir kalkan öyle? Çivili kalkan mı vereceksin ona? Dur bakalım arkadaşlar, başka ne verebiliriz? AI chip varmış. Guard chip varmış. Oha bak, guard chip verirsek bizi koruyormuş Tarık. Tamam, artık şu anda bizi koruma moduna geçti. Bak silah falan çalıştı. Evet harika, bizi koruyacaksın tamam mı Alper?
Tamam, sizi koruyacağım.
Babacım bu çok korkunç, bu ne? Evet aşkım. Korkmayın korkmayın, o bizden biri ya. O koruyor bizi yani. Bakalım gerçekten koruyacak mı? Hemen bir test edelim arkadaşlar. Bir test yapalım. Mesela bir tane zombi koyuyorum. Hadi hadi. Oha! Oha! Direkt öldürdü. Evet bayağı güçlü. Evet baba. Oha tek atıyor arkadaşlar. Bir sürü koyacağım. Bir sürü bir sürü bir sürü. Ohohoho. Oğlum bu ne? Terminator bu. Tabii kendini iyileştirme de ver onu. Kendini iyileştirme mi? Var mı öyle bir şey? Bakayım. Aa, kendini iyileştirme var. Medic upgrade varmış arkadaşlar. Bir de ne varmış? Self repair diye bir şey vardı. Şuna self repair arkadaşlar hemen. Bunu da verelim. Bildiğin kendini tamir ediyor. Bunu verebiliyoruz mu? Bunu veremiyoruz. Neyse tamamen güçlendirdik zaten arkadaşlar. Kendini tamir etme özelliği de verdik. Kanka güneş battı.
Ya Tarık clickbait clickbait konuşma ya. Batmamış oğlum. Çok az kalmış ama. Batıyor işte, ufuk çizgisine yaklaştı. Aa! Olamaz arkadaşlar. Gerçekten yaklaştı, batıyor. Godzilla her an gelebilir. Hadi hemen biraz daha güçlendirelim. Daha ne yapacağız, aklıma bir şey gelmedi. Dur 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 dur. Ben aklıma ne geldi biliyor musun kanka? Şöyle bir ateş tuzağı yapalım. Bak bu bir ateş tuzağı kanka. Buna böyle kızıltaş enerjisi verdiğinde bak yanıyor üzeri, görüyor musun? Bundan böyle yerleştirelim etrafa. Vay güzel fikir. Hadi evet yerleştirelim kanka, gel gel gel. Ama tabii bundan kullanmayacağız, bu tahta. Böyle yerleştirelim dört bir yanına. Sonra bunları basınç plakası ekleyelim. Godzilla bunları bassın ve yansın. Ben hala savunuyorum. Godzilla yanmıyor bence. Bence yanıyordur kanka. İşi şansa bırakmamalıyız. Bunlardan hemen yerleştirelim. Güneş batmak üzere. Ailemizi ve kendimizi korumalıyız. Evet, televizyonumu da. <laughs> Ya başlatma televizyonuna be. Son olarak şöyle demir basınç plakaları ekleyeceğim arkadaşlar. Tamamdır. Tarık harika oldu bence. Evet, çok güzel çalışıyor. Şöyle bir deneyelim bir tane. Üf, çok iyi arkadaşlar. Yalnız yandığında bir daha sönmüyor. Güzel. Sönmemesi güzel. Evet, kendimizi söndürürüz. Harika. Bir de ne yapacağım ben Tarık biliyor musun? Şuraya şöyle eziciler koyacağım. Nasıl yani? Bildiğin ezici kanka. Görürsün şimdi. Şöyle aşağı doğru hendek şeklinde kazalım. Buraya bildiğin kızıltaş hendekleri yapacağız. O nasıl olacak? Görürsün görürsün kanka. Sadece bana yardımcı ol. Hadi şu çukurları aç benim için. Tamam açıyorum. İnanamıyorum, hava turunculaşmaya başladı. Bu gece olacağı anlamına geliyor. Aa, bazı yıldızlar görünüyor. Hayır hayır hayır. Gece olacak, hızlı olmamız gerekiyor. Babacım ne için açtırdın bize bunları? Görürsün Tarık, bak şimdi. Şöyle kırıcılar, eziciler koyacağız arkadaşlar. Bunlara böyle enerji verdiğimizde bak Tarık, böyle iki tane yan yana koyarsak bunlar böyle araya alıp seni ezebilir. Vay vay vay, çok iyiymiş. Değil mi? Harika kanka. Güzel düşünüyorsun, aferin sana. <laughs> Evet Tarık, şimdi bunlardan böyle yerleştireceğiz. Bana yardımcı ol. Tamam kanka olacağım ama televizyonumu özledim. Biraz televizyon izleyeceğim. Hayır Tarık saçmalama, ne televizyonu be. Delirtme beni ya. Allah Allah. Televizyon falan izlemeyeceksin. Yardımcı olacaksın ya. Üf, ailem var bak benim ortada. Ailem gidecek oğlum. Tamam, benim televizyonum giderse ne olacak? Televizyon önemli mi benim ailem kadar? Yani o da bir insan sonuçta. Aynen kanka aynen. Televizyon bir insan. Ya Tarık sen yani affedersin de yani Allah beyin dağıtırken şemsiye mi açtın oğlum ya? Yo, bir şey yapmadım. Yanlış yapıyorsun Tarık, dur. Oraya motor eklemeye gerek yok. Şöyle yapacaksın bak, böyle birleştirince oluyor. Tamam hocam, teşekkür ederim. Evet, bunları teker teker motor eklemek biraz zaman alacak ama bence güzel bir buluş arkadaşlar. Eğer Godzilla buraya düşerse paramparça olabilir. <laughs> Harika oldu. Şuna bakın. Oğlum süper. Dört bir yanda böyle kapladık ezicilerle. Godzilla bunları düşecek ve ezilecek. Ben denemek istiyorum hocam. Aman Tarık aman diyeyim yani, parçalarını toplarız. Aa, ne yapıyorsun? Oo, çok iyi. Tarık psikopat mısın?
<laughs> Ne yapıyorsun? Kendini ezdirdi resmen. Yani o kadar iyi ki oyunum kasıyor arkadaşlar. Daha başka ne eklenebilir? Bence ekleyecek bir şey kalmadı.
Hayır, turetler ekleyeceğiz. Daha çok şey eklenebilir.
Oo, turetler doğru.
Şöyle etrafa birazcık birazcık koyalım.
Bunlar çalışıyor mu kanka?
Evet, çalışıyor.
Aa, Allah, oh, çalışıyormuş.
Çalıştığını söylemiştim. <laughs>
Evet, bunu zor yoldan deneyimledim arkadaşlar. Peki zombilere karşı çalışıyor mu? Zombilere. Aa, zombilere bir şey yapmıyor Tarık. Oğlum bu zombilere bir şey yapmıyor.
Sen merak etme, zombilere yapmıyor ama Godzilla yapıyor.
İnşallah yapıyordur, iyi. Eyvah, battı arkadaşlar. Gerçekten battı Tarık, çok az kaldı. Yemin ediyorum çok az kaldı, hızlı olmalıyız.
Şöyle dikenler koydum. Şimdi bir daha tuzakları koyacağım. Sonra içeriği yapalım.
Tamam Tarık, dayı tuzakları ne alaka oğlum?
Godzilla bir ayı değil mi?
Tarık ne alaka? O bir ne oluyor? Dinozor gibi bir şey herhalde. Değil mi? Dinozor oluyor.
Evet, değişik bir tür.
Evet arkadaşlar, Godzilla kocaman bir şey gerçekten arkadaşlar. Hatta önünde T-Rex kanka ya. Değişik bir şey oğlum.
Harbiden kanka çok korkunç.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok korkunç. Şöyle hemen ayı tuzaklarını kaplayalım. Tamamdır. Bu ayı tuzakları ne işe yarıyor peki? Aa, oğlum. Ayı tuzakları fenaymış. Durduruyor seni.
Evet, yavaşlatıyor.
Bu harika.
Baba canımız sıkıldı, bir televizyon yapar mısın? Aşkım mutfak yapar mısın? Bıdak, benim çişim geldi. Tuvalet yok mu? Bıdak.
Tamamdır, ben ve ekip arkadaşım Tarık'la beraber bütün dediklerinize kulak vereceğiz ve size çok güzel bir ev iç dizaynı tasarlayacağız. Hadi Tarık, şimdi buranın içini yapıyoruz.
Evet, buranın içinde illa güvenlikli bir şey yapıp kullanmak zorunda mıyız?
Hayır değiliz kanka, çünkü zaten dışarısı yeterince güvenlikli. İçeriye normal bloklarla yapabiliriz değil mi?
Evet, bence de.
İlk önce şöyle herkese bir yatak yapacağım. Örümcek kızın yatağı, örümcek çocuğun yatağı. Sonra başka kim var? Benim yatağım arkadaşlar. Sonra Tarık'ın yatağını yapalım şöyle, Ferited ailesi.
Benim yatağım nerede?
Hocam senin yatak yalnız biraz sıkıntı. Senin yatağı biraz büyük yapacağız, haberin olsun. Sana böyle özel bir yer hazırladık. Yani sen biraz cüsse olarak büyük olduğun için sen bizden farklısın.
Teşekkür ederim.
Sana hemen şöyle bir kocaman bir yastık yapacağım. Bu ne arkadaşlar, dev yatağı.
Harbiden oğlum bu ne ya? Burada kim yatıyor?
Alper yatıyor işte, Alper'in yatağı burası.
Babacım eğlence.
Tamam dur, televizyon koyacağız.
Bak televizyona koy. Ben Tarık dayın olarak sana PlayStation hediye edeceğim.
Vay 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 vay, Tarık dayısı. Bak oğlum, dayın sana PlayStation hediye ediyor.
Teşekkür ederim Tarık dayı.
Tarık dayı demene gerek yok ya. Yaşlanmadım o kadar. Tarık desen Allah Allah.
<laughs> Tarık dayı. <laughs> Biraz garip arkadaşlar. Şöyle bir de oturak koyalım. Oğluşumuz burada oynayacak PlayStation'ınla.
Teşekkür ederim babacım. Hadi gel beraber FIFA 5 oynayalım. Futbol oynayalım.
Oğlum kusura bakma da bunun için zamanımız yok yani.
Harbiden
Ha bir de papağan çişim geldi demişti değil mi?
Bırak çişim geldi.
Sana o zaman bir tuvalet lazım papağancığım. Şöyle tuvalet koyalım.
Ben hallettim.
Bir de tuvalet kağıdı koyalım. Tamamdır bak. Senin tuvaletini de yaptık papağancığım.
Bırak teşekkür ederim. Aşkım mutfak mutfak elim bir şeylerle uğraşsın.
Tamam tamam, mutfak da yapacağım. Oo Tarık, bunları sen mi ekledin?
Evet, kendilerini savunsunlar diye bunları ekledim.
Oo bomba var, el bombası var. Oo aferin sana, aferin aferin.
Bir de canları sıkılmasın diye oyun şey koydum.
Vay güzel, aferin, güzel düşündüm. Ben de o zaman şu tuvaleti bir şöyle şuraya oynatayım. Şuraya bir mutfak yapayım.
Kanka sanırım başımız belada.
Eyvah çok az kaldı Tarık, güneş batmak üzere. Aa, çok az kaldı.
Evet tamam.
Tamam Tarık tamam. Şuraya hemen şöyle küçük bir mutfak yapacağım. Şöyle şöyle hızlı olmamız gerekiyor şöyle. Tamamdır.
Aşkım çok teşekkür ederim.
Sonunda uyandım. Vay, yavaştan gece olmaya başlamış. Neyse, şunlara saldırayım artık. <laughs> Şimdi onların işini bitireceğim ben Godzilla.
Evet, buraya gizli bir sığınak yaptık arkadaşlar. Kaçış rotamız var, erzaklarımız var, kırık taş jeneratörümüz var, tarlamız var, ağacımız var ve burada böyle robotik savaş zırhlarımız var. Robotik savaş zırhlarımızı gel giyelim Tarık.
Evet, ne olur ne olmaz giyelim.
Oha baksanıza, böyle ekranımda bir şeyler çıktı Tarık, çok iyi. Koordinatım da yazıyor.
Evet, gerçekten kendimi robot gibi hissediyorum. Merhaba ben Tarık, robot 2-3.
<laughs> Ne diyorsun oğlum? Şöyle hemen arkadaşlar silahlarımızı da alalım. Bakın böyle robotik silahlarımız ve robotik yayımız var. Bakın böyle hızlı hızlı ok fırlatıyoruz. En azından o Godzilla'yla kendi memizle savaşacağız arkadaşlar. Böyle robotik bir tabancamız var, silahımız var. Harika her şey.
Babacım gece oluyor.
Biliyorum biliyorum, tamam oğlum.
Bu arada televizyonumu da güvene aldım, onu da göster.
Bakayım televizyon Tarık, Allah aşkına ne televizyonmuş birader ya.
Benim için önemli.
Allah Allah. Burada ne olur ne olmaz arkadaşlar kaçış treni yaptık kendimize. Şöyle hemen kaçış treni size göstereyim. Şöyle hızlanalım.
Lan beni bekle, beni bekle.
Gel Tarık gel gel. Oğlum sen mi süreceğim ben mi süreceğim? Şöyle bayağı bir hızlanıyoruz kanka. Sür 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 sür. Böyle en sonda Ferited ailesi kaçış yerimiz var. Böyle olay yerinden bayağı bir uzakta. Lan dur Tarık dur, suyun içine sokacaksın. Böyle gizli bir yer yaptık arkadaşlar. Buradan çıkacağız.
Evet, inşallah kullanmak zorunda kalmayız.
İnşallah Tarık, burası bayağı uzak. Neyse geri dönelim.
Babacığım gece oldu. Aşkım geldi.
<laughs>
Sen de burayı koruyacaksın tamam mı? Ferrus Vrognaut değişik bir ismi var.
Kanka geldi.
Ne? Geldi mi? Nasıl gelebilir?
İşinizi bitireceğim.
Olamaz. Sınırlı yaratıcılık modumuz bitti.
Benim de bitti.
Hemen altın elmayı, altın elmayı.
Bunlar bana engel olamaz. Alın bakalım.
Hayır, lazeriyle duvara zarar verdi. Oğlum çabuk gidiyoruz buradan. Babacığım çabuk sığınan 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 çabuk. Tarık neredesin? Yardım et.
Ben onunla savaşacağım.
Bu kadar mı yapabildiniz he? <laughs> Acıtmıyor bile. Beni asla durduramayacaksınız.
Kanka ben korkmaya başladım.
Tarık korkacağına ailemi kurtar. Git onları çabuk arabaya bindir. Kaçış rotasına götür onları.
Babacığım korkuyorum.
Korkmayın tamam, Tarık abiniz götürecek şimdi sizi.
Ben de korkuyorum.
Ya Alper seni de nereden aldık Allah aşkına? Sen de bizi koruyacaksın diye sana güvendik. Aa, olamaz. Hızlı olun hadi.
Tamam kaçıyoruz.
Patlatacağım bu evi.
Hayır, içeri kadar girdi. Aa, patlatıyor.
Buraya gelin, kaçmayın.
Aa, aa. Olamaz, kaçacağım arkadaşlar. Ha, buraya doğru gelemiyor. İyi ki kaçış rotası yapmışız bu arada.
Ben korkuyorum, bana bir şey yapma.
Şimdi işinizi bitireceğim. Alın bakalım.
Hayır, olamaz, hayır.
<laughs>
Ailem, ailem, canım ailem, iyi misiniz?
İyiler, merak etme. Televizyonum iyi mi?
Televizyon ya Tarık, başlayacağım televizyona, tamam mı?
Televizyonumu niye kurtarmadın?
Ya Tarık kapa çeneni Allah aşkına, bir de ağlıyorsun çocuk gibi kurtarmadım diye. <laughs> Neyse arkadaşlar, sağ soldaki tane var, tıkla tıkla tıkla. Sağ soldaki çıkan video tıklayın. Tarık ağlıyor televizyonunu kurtarmadık diye. Bunun için ağlanır mı oğlum ya? Çocuk musun sen ya? Sağ soldaki çıkan video lütfen tıklayın Ferited ailesi. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Sağ soldaki çıkan video tıklayın arkadaşlar. Bugün Godzilla'ya karşı güvenli ev yaptık ama başaramadık. Kaçtık o yüzden. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.